Kalabalık görüntü var mı elimizde adam?
Osman Bey.
Aynısı gibi. Birisi yalan dedi.
Allah Allah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun Sayın Müdürüm, sizler nasıl? Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Buyurun yemek ikram edeyim.
Eyvallah.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde İl Pandemi Kurulu olarak toplandık ve bir takım ekstra kararlar aldık. Düğünleri iki saate indirdik ve diğer toplu etkinlikleri de yasakladık. Maalesef Mart ayından Ağustos ayına kadar normal seyrinde giden Covid vakaları son bir ay içerisinde ciddi bir artış eğilimine girmiş durumda. Buna paralel olarak da ölüm sayıları da aynı şekilde artmış durumda. Şu ana kadar ilimizdeki Covid nedeniyle vefat eden vatandaş sayısı otuz civarında. Bu veriler bize gösteriyor ki Covid vakalarının ana sebebi düğün, nişan, taziye gibi toplu etkinliklerin yanında aileler arası ziyaretlerdir. Bu nedenle vatandaşlarımızdan ricamız maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymaları yanında kalabalık ortamlardan da bu tarz ziyaretlerden de uzak durmalarıdır.